Nevşehir'de yeni yılın ilk gününde Kapadokya'da havalanan yüz elli altı sıcak hava balonu gökyüzünde görsel şölen oluşturdu. Olumsuz hava şartları nedeniyle iki bin yirmi dört yılının son iki gününde havalanamayan sıcak hava balonları iki bin yirmi beş yılının ilk saatlerinde tekrar gökyüzüyle buluştu. Tarihi ve kültürel dokusuyla her yıl milyonlarca turist ağırlayan Kapadokya bölgesinde bu yıl başında da doluluk oranı yüzde yüzü buldu. Yeni yıla Kapadokya'da giren yerli ve yabancı turistler sıcak hava balonlarıyla Kapadokya'yı gökyüzünden izleme imkanı buldu. Sabahın erken saatlerinde Göreme Belediyesi'nden havalanan ve bir saat boyunca havada kalan sıcak hava balonları, peri bacaları ve eşsiz vadilerin üzerinde süzülerek turistlere gökyüzünden güneşin doğuşunu seyretme imkanı sağladı. Sıcak hava balon pilotu Tolga Eke, son on yıl içinde beşinci defa yılın ilk gününde havalandıklarını söyledi.
Yılbaşı yılın ilk gününde balon uçuşlarımızla Kapadokya'da bugün bir uçuş gerçekleştireceğiz. Hava çok güzel. Son on yıldır Kapadokya bölgesinde yılbaşlarında ne yazık ki özellikle bir Ocak'ta uçuşlar gerçekleşmiyordu. Bu sene çok şanslıyız. Son on yılda beş kere gerçekleşmiş olacak bugün itibariyle. Bu anlamda güzel bir havanın biz de faydalarından yararlanacağız.